Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayacağız. Evet, ilk önce köyüm böyle. Nasıl? 10 üzerinden puan verin. Bir saniye. Ordum böyle. Şimdi buna saldıracağım bu köye. Fikoza. Yok, Fikova. Fikova'ya saldıracağım. Saldırayım şöyle. İyileştireyim. Domuz binicisi yollayayım. Birazcık büyücü atayım. Dev atayım. Ve şifalıyım devimi. Ölümsüz olsun dev. Kral da attım. Bunu bilmiyorum bu ne. Ama sonra basarım. Klan kalesi herhalde. Böyle birlik geliyor. Bağış istemiştim de. Birisi yollamıştır işte. Bu köyü de yendik. Evet. Başka bir ordu yapmak istiyorum. Bence şöyle bir ordu yapalım. Böyle bundan saldıralım. Biraz da balon. Bir de şifacı. İyi mi böyle ordu? Bence iyi. Buraya da öfkeyi büyüsünü de alalım. Abo. Şöyle savaşalım hemen. Bu güçlüymüş. Bunu geçelim. Bunu geçelim. Bu kaç belediye binası? 8. Bu da güçlüymüş. Bak buna saldırabiliriz. Şöyle ordumu atıyorum. Biraz da şifa ve sınır büyücü. Sınırsız büyücü. Şöyle bak, bunu yollayalım. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Ama bunu bilmiyorum. Birileri gönderiyor işte. Ben anlamadım. Biraz daha basalım. Bu bina kırıyor mu? Buraya atacağım. Öfkelendi şimdi orası. Buraya benim birliğim gelince şimdi daha mı çok vuruyor? Herhalde öyle. Öfke ne işe yarar? Adamı sinirlendirir böyle. Hırçınlaşır onu için. Herhalde hasarı artıyor değil mi? Benim barbar kralımı iyileştirir o. Öfke büyüm vardı. Nereye gitti ya? Yok oldu. Neyse bir şey olmaz.
Birazcık savaş yapalım. Clash of Clans çok eğlenceli bir oyun gerçekten. Ama süreler çok fazla. Bir tane adamlar falan var. Adı domuz binicisi. Böyle domuza biniyor, bayağı bir atlıyor. O da çok iyi. Bence çok kullanışlı. Ve üçledik köyü. Benim köyüm de böyle. Göstereyim size. Böyle iksirlerim çok var. Burada da yani arkadaşlık atmak isteyen atabilir arkadaşlar. Klanımızı da gelmeyi unutmayın. Klanımız böyle. Söyleyemedim biraz. Şimdi yan köyüme gideyim. Yan köyüm de böyle. Ne kalmış? Bak ezici varmış. Bunu ezici koyalım buraya. Ezici de olsun. Şimdi burada da savaş yapalım. Rakip ara artık. İnternet sorunu mu oldu? Heh, geldi. Şimdi saldıralım. Okçular çok iyi ya. Aile her şeydir. Hasan. Hasan'a saldırıyorum. Aile her şeydir kulübünde. Bize 48 aldık. Biraz da kupa da aldık. Ya şunu da onarabilirdik. Neyse. Bunlar da var. Bunu yükselttim. İnşaatçıya bak, gülüyor. <laughs> Bu da biterse daha iyi bir şey basacağım. Şimdi bak iksirle bu var. Ama işte 12 saat istiyor. O çok. Bunlar 6 saat istiyormuş. Bu da 16 saat. Klan kalesi de varmış. Yine bassak. Bu ne kadar istiyorsun şimdi? 3 saat istiyor. Çok bence. Bunu daha çok işte klan kalesi önemli ya. Şimdi ben klan kalesi basayım. Önemli bence. Klan kalesi de. Çünkü birliklerim daha çok olur. Ya Barbar Kral'la mı bassam? Ama bak 8 saat işte. Bu ne kadar? Bu da mı 12 saat? Tamam. Bir de bunu da basacağım. Bu savunmamda 4 seviye olur. Hem daha güçlü olur. O da güzel.
Şuradan bir şey kaldırmak istiyorum. İksir varmış. Şunu kaldırmak istiyorum. Kaldırdım. Elmas verirse şuradaki iksir depomu da bitireceğim. Ve çok güzel olacak. Bu ne kadar istiyor? 500 bin. Bu büyücü kulem var mı? 6 elmas buldum. Oo, çok buldum. Bunu da yükselttim ve inşaatçı mutlu oldu. <laughs> Şimdi bunu da yükseltelim. 12 saate. Peş peşe ikisi de yükselecek. İki inşaatçı da yan yana çalışıyor. Konuşurlar belki. Tamam, bunları da yapalım. Kara iksir de basarım. Hayır, elim çarptı. Bir gün boyunca mücadele atamayacağım. Elim çarptı. Hayır. Elimin çarpması sonucu bu kaydı ve tasarımım bir gün oldu. Neyse, sıkıntı yok, bir gün bekleriz. Zaten çok da dostluk savaşı yapan birisi değilim. Bayağı bir görevleri yaptım ama. Bunlardan şu bitirdim bunu. Böyle. Bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.